<clears throat> Burada kalmıştım. <clears throat> Oyundan bayağı uzak kaldım. Evet, buradan atlayacağız diye biliyorum. Ya Allah! Bismillah! De! De! Tut, tut, tut. Bitch! Oyunu bırakacaktım da. Dedim bitireyim bari. Çok nadir çekiyorum. Ürkünç olduğundan. Şu an oynamak istemiyorum aslında sırf.
Don't need any sisters. Maybe some girls that ain't blood.
You ain't old enough to be worrying about it. We have worser problems. Grow some hair on your head, Jimmy. Then we can talk about girls.
Pis terbiyesiz. Pis terbiyesiz. Oradan geldim zaten mal. Müzik falan mı açsaydım ki ya? Böyle çok ürkünç oldu gibi. Ha. Siz olsanız gider misiniz? Biraz yürek ya. Erkek ol biraz ya.
If we had a visitor, if we did, he could be our goat.
What in creation you talking about?
He just likes to hear himself talk. We need a goat
There's reason here.
to bear our guilt, our gender, a small SBŞ between us and
Çok güzel. Çok güzel yollardan gidiyoruz. Çok
Want to give him the Gluskin.
çok mutluyum şu an. Moralimin içine sıçtınız, tebrik ederim. Siktir ya.
A gift for the groom.
Bana bir şey oluyor bu oyunda ya. Vallahi bana bir şey oluyor bu oyunda ya. Ellerim terledi ya. Vallahi ellerim terledi ya. Konuşmayınca ölüyorum zaten. Ya ölüyorum korkudan. Al işte. Al işte. Ne var şimdi? Ne var ya? Ne var şimdi? Pil diyor anasını satayım. Oyun mu olur lan böyle? Göt. Bok gibi korkutuyorsunuz. Tamam. Oynayacağız da oyun. Oynam. Susalım. Hayır. İnsan oyun yapar yani biraz hani karşıyı da düşünür, anlatabiliyor muyum? İlla altıma sıçtırtacaksın. Daha yeni bak. Bak bak işte. Bak işte. Tüyler diken diken. Soldan geliyor sıcak ya. Sıcak soldan geliyor. Buradan basıyor. Neydi o? Ölü müydü? İnsan mıydı? Ceset miydi? Neydi? Bilmiyorum. Görmedim ki. Ne oluyor? Bir şey de yok. Niye çalıyorsun? Pil de yok. Asmış. Dur. Anasını sıçtım. Dur bir şey yaz yine. Bok var bir şey yazıyorsun. Gerizekalı. Kamerayı düşürüyorsun. Kağıdı kalemi düşürmeyi unutuyorsun. Gerizekalı. Mal. Lan illa laf ettirecek. Ne? Akıllı adamlar. Mantıklı aynen. Bu mal niye hala kaçmaya çalışıyor? Ben onu anlamadım. Mal. Yani bildiğin haza mal. Al işte pille ne bok yiyeceğim bilmiyorum. Oynamam ki. Vallahi çıkarım. Vallahi çıkarım. Biterse çıkarım kardeşim. Hiç iplemem ya. Ne ipleyeceğim? Allah'ıma kitabıma. Bitti. Aha bitti. Siktir git oradan girmem ben. Hadi eyvallah. Hiç kardeş bırakıyorum ya. Sikerim. Bırak. Kayıt da etmedi zaten. Aa, ne güzel. Ne güzel. Yeri göreyim. Bunu sikeyim ya. Oğlum önümdeki adamdan korkuyorum. Sikerim bırak. Bırak ya. Küfür de ettim ki. Bırak. Tamam bitti.
Nereden kal? Onu mu? Buradan değilmiş.